Yanıyor kalbimin bam teli. Şarkılar ayrılık çalıyor. Aramadan geçip gittin belli. Eskiyen yıllar hasret kokuyor. Yanıyor kalbimin bam teli. Bir kuş Kaf Dağı'na uçuyor. Hatıralar yetmez ki teselli. Kalbim seni arıyor. Yanıyor kalbimin bam teli. Maşuk sen, aşık ben oluyor. Hal hatır bilen ey sevgili. Günler ay, aylar yıl oluyor. Kanıyor kalbimde bir yara. Bilindi acıtıyor hala. Tuz bastığın ellerinle bağrıma. Şimdi kavrulup har oluyor. Yanmışken kalbim içli içli, hu der gizli gizli. Açılan eller boş dönmez. Çözülüp uçar kalbimin bam teli.